Biraz kendi günümüzden örnek verelim ki mesele daha iyi anlaşılsın. Çünkü bu mesele nedir? Bu mesele gerek nimet babından, kula bir nimet verildiği zaman veya bir bela def edildiği zaman insanlar ne derler mesela? İnsanlar derdi ki işte bu şoför sayesinde kaza olmadı der mesela. Bak bu şoför sayesinde kaza olmadı. Bak bu mesele sıkıntılı bir söz. Şoför sayesinde kaza olmadı. Veya bu doktor profesördü, iyileştim. Var mı bu sözler? Çok yaygın. Çok yaygın. Veya ben çok becerikliyim, ustayım, o sayede zengin oldum. Demek ki bu kimin sözüne benziyor? Karun'un sözüne benziyor. Karun ne dedi? İlim sayesinde zenginlik kazandım. Kardeşler, bu anlattığım bütün meseleler, verdiğim bütün örneklerin hepsi bunlar lafızda teşrik, Allah Azze ve Celle'nin nimetini inkar etme babındandır. Onun için biz muvahhidlerin, tevhid ehlinin her sözünde Allah olacak. Allah Azze ve Celle'nin izniyle, Allah Azze ve Celle'nin izniyle demek olacak. Ta ki isteyerek veya istemeden gerek küçük gerek büyük şirkin tamamından kurtulalım. Çünkü Allah muhafaza bazı yönleri tevhidin tamamını bozarken bazı yönleri tevhidin kemalini bozar diyebiliriz. Ondan dolayı bunlara dikkat etmemiz lazım.